Selden zarar gören araçlar servislere çekildi. Nizip'te önceki gece saatlerinde etkili olan sağanak dolayısıyla biriken sular bazı işyerleriyle bodrum kattaki evleri basmış, birçok siteye de ait garaj bölümlerine su dolmuştu. Sel baskınlarının yaşandığı bölgelerde onlarca araç sular altında kalmış, araç sahipleri de mağdur olmuştu. Yaşanan olayın ardından sel baskınından zarar gören araçlar bulundukları yerden çıkarılarak kurtarıcılara yüklendi ve Gaziantep'te servislere götürüldü. Araçları sel sularından zarar gören ve afetten en çok etkilenenler ise kasko ve sigortası bulunmayan araç sahipleri oldu. Mağdur olan araç sahipleri şimdi devletten kendilerine uzanacak bir yardım eli bekliyor.